Arkadaşlar sizlerin de bedava kasa açabilmesi için bu videoda üç kişiye üç euroluk topskin bakiye kodu veriyorum.
Aslan ödül.
Çekilişe katılmak için videoyu beğeniyorsunuz, kanalıma abone oluyorsunuz. Ardından Instagram kullanıcı isminizi de bu videoya yorum olarak yazıyorsunuz. Ben de kazanan üç kişiye üç euroluk kodları bir sonraki videonun sonunda veriyorum. Katılacak herkese bol şans. Selamlar sevgili dostlar. Çok sevdiğiniz Insane G G'de kaldığımız yerden devam ediyoruz. üç yüz dolarlık bir bakiyemiz var.
So we out living life in the night. Pray to God, man, I hope I don't die. I've been awake for days, so we out living life in the night.
Hemen şuradan biraz itemler alalım. Onları oynamaya koy başlayacağız. Şöyle bir altı tane item aldım. Hemen geliyorum. Crash'le videomuza girişimizi yapıyoruz. Şimdi arkadaşlar bir tane itemimizi koyduk. Ama maalesef bir sonraki rounda gidecek. Şu anda on beş x, on altı x derken yirmi x'i gördü. Bakalım bizim şansımıza güzel bir şey gelecek mi? Bak altta görüyorsunuz. bir altmış yedi küsürde iki üç kez patlamış. Şu an gidiyor da gidiyor abi. Bizim şansımıza bu kadar gitmez. Biz buraya bir item bastık ama umarım artık biter. Yani bekle bekle ağaç olduk kardeşim. Daha videoya yeni başladık. Al işte. altmış x'e gitti. seksen x. Arkadaşlar şu an bu, buna yüz dolarlık bir item bassaydınız on bin dolar paranız olacaktı. Aha da yüz dörtte tıkandı. on bin dolar vay arkadaş. Neyse bir tane elli dolarlık itemimizi attık. Bakalım kaça kadar katlayabileceğiz. Güzel bir bıç görürsem çekerim. Onun dışında üç x'i dört x'i falan görmek de isterim açıkçası. Derken bak bir de patladı. Yani benim şansım bu arkadaşlar. Hayattaki şansımın özeti.
Bu benim kaderim. Kaderim benim bu.
Go diyelim, bir daha başlayalım. yüz dört x'e gitti. Hemen bir de patladı. Yani siz eğer burada çok fazla bir küsürde patladığını görürseniz yukarılara doğru gidecek. Şimdi bunlara basmayacağım. Çünkü biliyorsunuz kırk beş dolar zararımız var. iki x'te bile kurtarmıyor. O yüzden üç x falan beklemeyi deneyeceğim. Allah kahretsin ya. Bok gibi bıçak geldi ya. Güzel bir tane renkli bıçak gelse çekecektim. Ama çekemedim ama heyecanla devam ediyoruz beyler. Güzel bir item katlayacağıma eminim. Katlarız herhalde ya. Yine bir elli dolarlık item attık. Bu arada arkadaşlar eğer ilk kez Insane'e bakiye yüklemek istiyorsanız F B B kodum yüzde yüz bonus veriyor. Az sonra göstereceğim sizlere. Yani yüz dolar yatırsanız iki yüz dolarınız oluyor. Haberiniz olsun. Bunları istemiyorum. Renkli bir şey istiyorum. Renkli, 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 renkli. Çektik. Yapacak bir şey yok. üç seksende çektik. Kaç ulan be. beş altıya gitti. Bak hala çekmeyenler var. Adam dört dolarını şu an otuz dolar yaptı mesela. Şunu bir izlemek istiyorum. kırk dolarda çekti arkadaşlar. Bakın dört doları kırk dolar yaptı, çekti. Evet arkadaşlar bakiye bölümüne tıklayıp F B B kodumu kullanırsanız eğer yüzde yüz bonus veriyor. Haberiniz olsun. Hatta buradan da aktifleştirirseniz eğer yüzde yüz otuz bonus kazanıyorsunuz. yüz dolar yatırıp iki yüz otuz dolar bakiyeniz oluyor. Haberiniz olsun. Bu bir kereliğine mahsus. Ondan sonrası için de F B B kırk kodum geçerli. Yani yeni Steam hesabı açarsanız yüzde yüz bonus kodu kullanmaya devam edersiniz. Hani güvendiğiniz arkadaşlarınız varsa bence onların hesabından tekrar yüzde yüz bonus alabilmek için e, yükleyin derim. Şu anda atacağımız itemin iki katını alacağız.
Şöyle bir atalım abi. Bakalım şansımız yaver gidecek mi? Ee, hop güzel. İki katını kazandık arkadaşlar. Ne kadar atmışız? kırk dokuz dolar attık. doksan dört dolar aldık. Neredeyse iki katı. Hemen tek diyelim. Bu sefer bir buçuk katı girmeyeceğim. Hemen bir gelelim upgrade yapalım. Bu sitede yüzde doksan üçe kadar upgrade yapabiliyorsunuz dostlar. Mesela şunu yüzde doksan üçte upgrade yapacağım. Ama maalesef yapamıyorum. Şöyle yapsak. Ha, şimdi bu ikili item arkadaşlar. Böyle bu arada şöyle bir şey var. Bakiyenizi bozdurduğunuz zaman size aynı itemden iki tane veriyor. Eğer bu itemi on beş kere oynarsanız bakın mesela on bir kere kalmış. Ekstradan aynı itemden bir tane daha veriyor size site. Bayağı güzel bir özellik. Rolling diye bir şey gelmiş. İnanamıyorum. Çok iyi. Yeni gelmiş arkadaşlar. Rulet tarzı bir şey vardı ya diğer sitelerde olan. Ondan gelmiş. C T veya teröriste basıyorsunuz. Tutarsa güzel para kanka. Ben şu anda bu kırk yedi dolarımı C T'ye basacağım. Çünkü bayağı burada terörist gelmiş görüyorsunuz. Umarım kazanabiliriz. C T'ye doksan dört dolarımızı bastık. Hadi, hadi bir gelsin. Siyahı görelim aga. Yeşil mi geldi gerçekten? Gerçekten yeşil mi geldi? İnanılmaz şanssızız. Ben bir daha buna basacağım. yirmi dört dolar bastık. İki katı falan gelecek diye tahmin ediyorum ama ben yanlış bir şeye mi bastım ben? Evet, yanlış bir şeye bastım. yedi x'e basmışım arkadaşlar. Bizim burada şu an görebileceğimiz çok nadir bir şey anında. Yine kaybettik, yine kaybettik. yedi x'e ben bir tane daha basacağım. Ne olur ne olmaz abi. Belki gelir ya. Yani şu, şunun gelmesi gerekiyor arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Ya da kırmızı silah. Hadi lan ikisinden biri gelsin. Bir katlayalım şunu. Biraz daha dön. Ah be abi. Yine gelmedi. Bak şimdi bu benim aklımı çeliyor beyler. Harbi oynayasım geliyor ama daha fazla oynamayacağım. Bu arada sizler bu sitede oyun oynadıkça bedava kasalar kazanıyorsunuz. Görmüş olduğunuz gibi ben level yirmiye kadar kazanmışım. Şöyle on dokuzdan açmaya başlayalım. Bedava skin kazanıyorsunuz. Muazzam bir olay. Ee, ne kadar çok kasa açarsanız veya ne kadar çok oyun oynarsanız burada o kadar fazla bedava kasa açma şansınız oluyor. Safari Mesh değil de güzel. X-Ray yani çok üç dolar yetmiş sent. Gayet iyi abi. Ben bu kadar çıkacağını bilmiyordum. Şimdi görmüş olduğunuz gibi bedava haklarımızı kullanacağız. Gerçekten güzel olay. Hadi buradan da bir şey alır mıyız? Çöp geldi. Görmüş olduğunuz gibi her zaman güzel bir şeyler gelmiyor tabii ki de. on yedinci level kasasını da bir açalım. Of of, içerik çok güzel. Full A W P var. Severim. Ama buradan bir tane güzel bir A W P alabilecek miyiz? Allah bilir. Evet, alamadık. Biraz daha dönse Gamma Doppler gelecek. Oha! on bir dolar çıktı. İnanılmaz. Şu anda bedava kasaları açarak bedava skinler elde ediyoruz. Nasıl ama? on numara beş yıldız. Gelsin The Emperor gelsin. Ah be abi, gelmedi. Az kalsın geliyordu. Şöyle on beşe devam edelim. Gerçekten çok heyecanlı. Bedava kasaları açıyorum ama Çantiko güzel para eder ama tabii ki gelmez. Bakıyoruz, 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 bakıyoruz. Hop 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 hop. M dört A bir skinimiz yoktu. Güzel. Şöyle bir on dördüncü ile devam edelim. Bu videoya özel bu kasaları bekletmiştim. Artık açmanın vakti gelmişti dostlar. Şöyle bir bakalım. Güzel bir şey elde edebilecek miyiz? Çok güzel be. Kaç para? yedi dolar. Tabii bu kadar az beklemiyordum ama ucuzlamış item abi, yapacak bir şey yok. Gerçekten çok heyecanlı. Hadi. Hadi abicim. Güzel bir şey gelsin. Hop. Elite Build'de okey. Olsun. En azından A K kırk yedi skin'i geldi. iki dolar. Bunu da bir açalım. Hop. Biliyorsunuz sadece crash falan yok. Buradan kasa da açabiliyorsunuz. Ee, o kasa açma açlığımızı ben bu bedava kasalarla kullanmak istedim. Çünkü sitenin kendi kasalarını beğenmedim.
En azından bunları bedava açabiliyorken hiç bakiyemiz gitmeden açmak istedim. Şöyle devam ediyoruz. Oh be! Ah be, gelebilirdi beyler. beş dolar da buradan görmüş olduğunuz gibi bayağı iyi şeyler çıkıyor yani. Boş şeyler çıkmıyor arkadaşlar. Bedava kasa olduklarına bakmayın. Şimdi gelelim birazcık paramızı bozduralım. Aha da buna geldim. bir nokta doksan katı şunu tak diye maviye bastım. Neredeyse iki katını kazanacakmışız. Aha, son anda düştü görmüş olduğunuz gibi. Riskli bir şey deneyeceğim şu an. Elimde olan bıçı basacağım. Ama bir nokta elli ikide basmak istemiyorum. Şöyle bir tane daha maviye atalım. Şurada ne kadar yazıyorsa bastığınız itemin o kadar fazla katını kazanmış oluyorsunuz. Bunu da bildirmek isterim sizlere. Şimdi tek dedik, bir nokta doksan katı yine. Turuncuya bastım abi. Of, üç yüz kırk dokuz gelecek arkadaşlar. Ah be oğlum. Ah be oğlum. yüzde elli şansımız vardı maalesef. Hoş olmadı. Bu sefer bir buçuk katı yine. Bekleyeceğiz. Bu düşse de yapacak bir şey yok abi. Bir buçuk katı çok fazla değil zaten. Bu arada kazandığımız için X P kazandık. X P kazandığımız için de bedava bakiyemiz oldu. Az önce kaybettiğimiz yere tekrar gelip basıyorum. yedi x bakalım bizi bulacak mı? Şu ikisinden birini istiyorum. Oo, ah be, yine gelmedi lan. Bu yedi x harbiden zor geliyormuş beyler. En azından bunu öğrenmiş olduk. Ama tabii ki uslanmak yok. Basmaya devam edeceğiz abi. yedi katı yüz kırk dolar ediyor. Bir kere kazansam yeterli olacaktır benim için ama hırs yaptık görmüş olduğunuz gibi. Aa, bu arada X P de geliyor. Alttan mis gibi bedava kasaları açabileceğiz. Şöyle bir geldi mi diye baktık. Ulan hep hep bomba geliyor arkadaş ya. iki x istemiyorum ki ben, yedi x istiyorum. yedi x şu an gelmezse ben bir şey bilmiyorum. Hadi bakalım. Bu kadar da büyük konuşuyorum çünkü bakın uzun süredir gelmemiş. Bayağı uzun süredir gelmemiş. Hatta son oyunda hiç gelmemiş. Yeşil bile geliyor on dört x. Bu nasıl gelmiyor ben anlamış değilim. Şimdi şeytan diyor yeşile bas. Ama yeşil de gelmez ki ya. Beyler biz çok kaybettik. Şu an gelecek. Bakın yedi kere beş üç yüz elli yapar. Eğer buradan tutturursak mis gibi olacak. Hadi. Yani uzun zamandır gelmemişsin. Senin bir an önce gelmen gerekiyor. Oo, ananın am-
Hay anasını sat.
Bunu da yeşile basacağım. Zaten çok az bir bakiyemiz kaldı. Lan çok şanslı giderdik normalde burada ama ne, ne hikmetse bir anda yok olduk abi. Harbiden yok olduk. Şöyle bir bakıyoruz. Hop, X P'mizi de aldık. Yeşil gelir mi? Yeşil gelmez. Ge- gelir mi? Gelir mi? Ah be. Neyse harbiden yok olduk arkadaşlar. Şu ikisini bir bozduralım. Şu ikisini bozduralım. Ben bir yedi x'ten almak istiyorum artık yani. Bu yedi x bizi yok etti arkadaşlar. Demek ki çok da güvenmemek lazım. En fazla para basan biziz ama bir kere tutturamadık lan. Bir kere turnayı gözünden vuramadık. Hala bomba geliyor. Hala bomba. Evet artık son bakiyemiz. Son şansımızla deneyeceğiz abi. Tak diye yedi x'e bastım. Şu an gelse de zaten zararımızı kurtaramıyor ama ne olur ne olmaz lan. Bir şans gelir. Hadi bak ulan şu on dört x bile daha fazla gelmiş ya. Hop hadi. Hadi alalım artık. Hadi. Yok bizde şans yok. Bu video battık arkadaşlar. Harbiden battık. Dediğim gibi bakiye yüklemek istiyorsanız F B B kodumu kullanarak yüzde yüz otuz bonus kazanabilirsiniz arkadaşlar. Steam hesabınızla bir kereliğine bu yüzde yüz bonustan yararlanabiliyorsunuz. Yeni Steam hesabınızla tekrar giriş yaptığınızda tekrar F B B kodum size yüzde yüz bonus verecektir. Haberiniz olsun. Bir sonraki Insane videomuzda görüşmek üzere. Hepiniz hoşçakalın.
Alevlere yandım ecele koşarak. Ne dediysen Yaptım acele kaçamak, beni böyle mi yıktın zalim? Ahım var sana bile bile, telef oldum yaka paça dibe batarak. Rezil oldum ele güne sana uyarak. Yeter artık, azalmadı mı bana kastın neydi günahım?